Japonya, Asya'nın yükselen değeri ve dünyanın en gelişmiş 3. ekonomisi. Sıkı çalışmanın, iş hayatındaki profesyonelliğin ve akılcı politikaların hakim olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Üstelik bunu 377 metrekarelik bir coğrafyada oldukça sınırlı kaynaklarla başardılar. Bunlar bilinenler. Ülke hakkında pek bilinmeyen bir şey var ki o da her yıl binlerce vatandaşının intihar ediyor olması. Yani bu topraklarda yolunda gitmeyen bir şeyler var. Nedir onlar? Yakından bakalım. Doğan güneşin ülkesi olarak da ifade edilen Japonya 125 milyondan fazla nüfusa sahip. Ülke ayrıca 6852 adadan oluşuyor. İmparatorluk sarayları, köklü tarihi, modern üniversiteleri ve gelişmiş ekonomisiyle dikkat çeken bu ülke bilim, mühendislik, moda tasarımı ve bilişim alanlarında da bir hayli ileride. Fakat tüm bu olumlu görüntüsüne rağmen oldukça şaşırtıcı bir gerçek var. Japonya 100 binde 18.5 ile dünyanın en yüksek intihar oranlarından birine sahip. Bu durum uzun çalışma saatleri, okul baskısı, sosyal tecrit ve damgalama gibi sebeplerle açıklanmaya çalışılıyor. Aslında uzun çalışma saatleri ve okul baskısını intihar nedeni olarak biliyoruz. Ancak pandemiyle birlikte karşımıza yeni bir sorun çıkıyor. Sosyal tecrit ve damgalama. Yani artık virüslü olarak işaretleniyor, evlerinde izole kalmaya zorlanıyorlar. Ayrıca kadınlarda ve gençlerde ekonomik zorluk, ailedeki iş yükünün artması gibi nedenler de intiharı tetikliyor. Halbuki 2019 yılında intihar vakaları son 50 yılın en düşük seviyelerine gelmişti. Pandemiye kadar toplam intihar sayılarında erkeklerin çoğunlukta olduğu gözlemlenirken pandemiyle birlikte ibrenin kadınlara döndüğünü görüyoruz. Kadınların pandemi sürecinde akıl sağlıklarını korumakta daha çok zorlandığı, okula gidemeyen çocukların yükünü de üstlenmeleriyle intihara meyillerinin arttığı kaydedildi. Ölüm oranları %83'ü buldu. Buna karşın erkeklerin intihara bağlı ölüm oranı %22 civarında. Ülkede 21 yaşındaki Koki Ozora tarafından başlatılan 24 saat boyunca aranabilecek bir alo ihbar hattı bulunuyor. Buraya ulaşan kişiler gelinen son noktayı iyi özetliyor. Edindiğimiz bilgilere göre hatta gün içerisinde 200'den fazla kişi ulaşıyor. Çoğunluğu kadın. İntihar nedenleri ise benzerlik gösteriyor. İşten çıkarılıyorlar. Çocuklarını yetiştirecek para bulamıyorlar. Ayrıca babaları tarafından tecavüze uğrayan ya da kocası tarafından öldürülmeye çalışılan birçok kadın var. İhbar hattını arayanlar arasında çocuklar da bulunuyor. Yapılan açıklamaya göre 5 yaşındaki bir çocuk kaygılı aile üyeleri yüzünden okula gidemediğini, üzerinde baskı hissettiğini söylüyor. Yine bir başka araştırmaya göre Japonya'da okul çağındaki çocukların %75'i pandemi yüzünden stres belirtileri gösteriyor.
Sağlık Bakanlığı geçen yılın Kasım ayına kadarki 8 aylık sürede 300 ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisinin intihar ettiğini açıklamıştı. Stres ve intihar sürecinin en belirgin özelliklerine baktığımızda kişinin dış dünyaya duyarsız kaldığını, diğer insanlardan uzaklaştığını, umutsuzluk ve çaresizlik içinde olduğunu görüyoruz. Japonya'da ise bu problemi ileriye taşıyacak bir alışkanlık var. Bu ülkede yalnızlık ve akıl rahatsızlıklarıyla mücadele hakkında konuşmak toplum nezdinde ayıplanıyor. Hatta pek çok kişi ihbar hattını ararken özür dileyerek konuşmaya başlıyor. İşte intihar oranlarındaki yüksekliğin bir nedeni de utanç ve kaygı üzerine konuşulamıyor olması. Ünlülerin toplum üzerindeki etkisini bilirsiniz. Japonya'daki intihar vakalarına baktığımızda ünlüler de karşımıza çıkıyor. 22 yaşındaki profesyonel güreşçi Hana Kimura'nın intiharı ve geçtiğimiz yıl aralarında film oyuncusu ve şarkıcının da olduğu 3 ünlü ismin peş peşe intihar etmesi kırılgan durumdaki gençleri olumsuz yönde etkilemişti. Peki intihar riskinin pandemi riskinin önüne geçtiği ülkede yürütülen bir çalışma var mı? Dünya Sağlık Örgütü ve diğer kurumlar Japon hükümetini tedbir alması konusunda aslında sık sık uyarıyor. Ayrıca SATTO adı verilen sivil toplum kuruluşu intiharlara verilecek cevabın ve alınacak önlemlerin pandemi politikasının bir parçası olması konusunda hükümetten talepte bulunuyor. Japonya Başbakanı Yoshihide Suga bu konuda son olarak Yalnızlık Bakanı atamıştı. Bu bakanlıkla koronavirüs nedeniyle yaşanan intiharların önüne geçilmesi amaçlandı. Tüm bunlardan sonra intiharların nedeni açık gibi duruyor. Bazı alanlarda yürünecek yerleri bile çizgiyle belirleyecek kadar kuralcı olan ülkede intihar vakaları kimi kesimlerce normal karşılanıyor. Ancak bir kesim var ki rakamların gerçeği yansıtmadığı görüşünde. Ölümlerle cinayetlerin örtbas edildiği düşünülüyor. Peki sizce işin aslı ne olabilir?